Türkiye'de yaşanan deprem afetinin yaralarını sarmak için yurt dışında yaşayan hayırsever kadınlar da seferber oldu. Kadınların emekleriyle düzenlenen kermeslerden elde edilen gelirler depremzedelere bağışlanıyor. Avrupa'nın pek çok kentinde kermes seferberliği sürerken İngiltere'nin başkenti Londra'da düzenlenen kermese katılım büyük oldu. Türk kadınların hazırladığı yiyecek ve içecekler satışa çıkarıldı.
Kermesimiz hayırseverler tarafından düzenlenmiş bir kermes. E, tabii elde edilen e, gelir depremzede kardeşlerimize e, gönderilecektir.
Depremzedeler için kırk üç bin sterlin nakdi yardım toplandı. Batı Trakya'da da Türkiye'deki depremzedeler için kermes düzenlendi. İskeçe'ye yaklaşık otuz kilometre uzaklıktaki Şahin Köyü'nde düzenlenen kermeste bölgede yaşayan soydaşların hazırladığı yiyecek ve içecekler geliri depremzedelere bağışlanmak üzere satışa çıkarıldı. Kermes alanını İskeçe Müftüsü Mustafa Trampa, Mustafçova Belediye Başkanı Rıdvan Deli Hüseyin ve Sol İttifak Siriza'nın İskeçe Milletvekili Hüseyin Zeybek ziyaret etti. Türkiye'deki depremzedeler için Bosna Hersek'te de yardım kermesi düzenlendi. Saraybosna'daki tarihi Başçarşı'da Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçiliği Ticaret Müşavirliği'nin desteğiyle düzenlenen kermese çok sayıda kişi katıldı. Kermes yetkililerinden Yaşar Tufan, kermesi Türkiye ve Suriye'deki depremzedelere destek olmak adına açtıklarını ve Saraybosnalıların büyük ilgi gösterdiğini söyledi.
Bugün kermes düzenledik. Türkiye ve Suriye depremzede kardeşlerimize yardım amaçlı. Türk esnafları
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de Türkiye'deki depremzedeler için kermes düzenlendi. Azerbaycan Kadın Girişimciliğini Geliştirme Derneği'nin düzenlediği kermeste, Azerbaycanlı ve Bakü'de yaşayan Türk kadınların hazırladığı yiyecek ve içecekler geliri depremzedelere verilmek üzere satışa çıkarıldı. Kermesin açılışına Azerbaycan Milletvekili Vügar İskenderov, Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ve Azerbaycan siyaset, sanat ve iş dünyasından çok sayıda kişi katıldı. Kermeste medyaya açıklamalar yapan Azerbaycan Milletvekili İskenderov, Türkiye'de yaşanan depremi Azerbaycanlılar kendi evlerinde hissetti dedi.
Türkiyədə baş verən bu deprem Azərbaycan öz evində, öz kəndi evində hiss etdiyi kimi özünü hiss etdi. Biz bunu belə yaşadıq. Çünki e, qardaşımızın evində olan bu kədər, bu acı bizim evimizdə olduğu kimi yaşandı və bu gün Azərbaycan insanı da e, yeddidən yetmiş yeddiyə e, bu acıların biraz yüngülləşməsi üçün, yumuşalması üçün öz dəstəyini əsirgəmir və bugünkü bu tədbiri də iş xanımları da, Azərbaycan türk xanımları da təşkilatlarla təşkilatlanaraq bu tədbirin keçirilməsi çox böyük önəmi var.
Azerbaycan Kadın Girişimciliğini Geliştirme Derneği Başkanı Sekine Babayeva ise depremler nedeniyle mağdur olan kardeşlerine yardımda bulunmayı amaçladıklarını söyledi.
Maksadımız birdir. Canımızdan olanları, Ayaqları bugün yalın olanları, başının üstlərində evi olmayanlara küçücük bir dəstəyimiz olursa, özümüzü bununla ancaq və ancaq mutlu deyil də yanlarında hiss etmiş kimi olaq.
Mısır'ın başkenti Kahire'de Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen afetzedeler yararına kermes organize edildi. Kahire'nin Medineti bölgesindeki özel bir okulda düzenlenen kermeste Türk tatlısı, desenli el işlemeleri, sıcak içeceklerin yanı sıra pek çok ürün ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Kermesteki tüm ürünler geliri depremzedelere verilmek üzere satışa çıkarıldı.